Benim adım Joanna.
Yes. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu bu şekilde gülümseyerek açıyorum. Çünkü bugün akşam saat 9'da İzmir İtalya Konsolosluğu'na biletim var. Gidiyorum. Cumartesi yok, pazartesi günü saat 9.30'da da randevum olacak. Bilmiyorum onu vlog tarzı bir şey yapar mıyım ama bir hafta İzmir'de kalmayı düşünüyorum. Bir haftaya yakın. Eksik bir belge olursa eğer direkt ulaştırmak amacıyla. Neyse bu videoyu arkadaşlar çekiyorum. Neden çekiyorum? Çünkü oda vlogu çekeceğim. İçinde çok fazla kalmasam da çok fazla vakit geçiremeyeceğimi bilsem bile yine sizinle paylaşmak istedim. Videolarda daha önce burayı göstermiştim arkada background'da ama tam tamamlanmış değildi. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu odada göreceğiniz her şey arkadaşlar, sandalye olsun, masa olsun, ayna bile olsun, hepsini ben kendi elimle online derste yaptım. Hatta hiç unutmam. İngilizce dersindeydik bir ara. Ben vida sıkıyorum orada. Masanın vidasını sıkıyorum. Hoca bana soru soruyor. Bildiğiniz koşarak gittim. Çok eğlenceli şekilde yaptım burayı yani. Hepsini tek başıma yaptım. Neyse videoya geçelim. Kamerayı şu anda değiştireceğim. Nereden başlayacağımı bilemiyorum arkadaşlar ama ilk başta duvardan başlamak istiyorum şu an. Duvar gerçek taş. Duvar kağıdı kullanmadık. Tamamen gerçek taş. Duvarda plakalar var. Hatta şurada bir tane daha plaka yapıştırılıydı ama o düştü. Peki neden düştü? Ben buraya ilk başta çift taraflı bant kullandım. Ama çift taraflı bantta hepsi düştü arkadaşlar. Hatta ben burada uyurken düştü tak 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 diye. Allah'tan kafama düşmedi çünkü bunlar metal. Metal olduğu için böyle düşünce çok kötü girer yani. Hatta bunlar yere düştü. Allah'tan şu araya düştü. Öyle kurtuldum. Sonra dedim ki bunları ben silikon tabancasıyla yapıştırayım. Silikon tabancasıyla yapıştırdım. Silikonum bitti. Buraya kadar kaldı. Burada 4 tane daha kaldı. Hatta şunun içinde de vardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bunun hikayesi böyle ama inşallah bunu bugün tamamlayacağım, bitireceğim. Evet buraya gelelim. Burada yatağım var arkadaşlar. Bildiğiniz klasik bir tane yatak. Bu aşağıda çekmeceleri var. Şu an çekmeceleri boş. Zaten burada çoğu eşyam yok. O yüzden çok fazla gösteremeyeceğim. Sadece şey göstereceğim. Bu arayı çekerseniz buradan ayrıyeten bir tane daha yatak çıkıyor. Yani tamamen bundan ayrı olaraktan. Buna sanırım komodin deniyordu. Tam bilmiyorum yani öyle umuyorum. Burada 30 sayfasını okuyup sonra bıraktığım bir tane kitabım var. Suluk var işte, anahtarlarım var. İçi arkadaşlar bunun bu şekilde. Ben göstereyim. Burada kullanmadığım eski bir tane tripodum var. Bu ne diye sorarsanız bu halının altına konuluyor. Halı zeminde kaymasın diye ama üşendim açmaya. Çok sıkı duruyordu. Ben de kullanmadım, duruyor orada.
Bunun altında da test kitabım varmış. Limit türev. Ben bunu çözdüm mü acaba ya? Evet, bunu çözmüştüm biraz ama çok gidememişim. 50'de kalmışım sanırım. Neyse. Burası bu şekilde. Burada çalıştığım, <laughs> günümün çoğunu geçirdiğim bir masa var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar vizeye gidecek belgeler ve bunların hepsini bir günde topladım arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz yani? Gerçekten eksik kalmasını istemiyorum. Gelmesi gereken 2-3 tane daha belge var. Onlar da yolda. Masayı şöyle göstereyim. Bu arası açılıyor. Hatta buradan bilgisayar kablolarınızı falan geçirebiliyorsunuz ama ben burayı geçici çöp olarak kullanıyorum. Bu arada işte eşyalarım var. Ben böyle göstereyim. Siz bakın, AYT fizik var. Eğitim Vadisi'nin <laughs> reklam yapmış olmayalım ama. Küpüm var burada. Bu küpün daha çok var bende. Onları göstereceğim birazdan. Burada da bu şekilde. Bura biraz dağınıkmış. Krem var. Hesap makinem var. Bu SAT için aldığım bir hesap makinesiydi. Burada kum saati var. Yara bandı falan var işte bu şekilde. Sırf arkadaşlar bu defter siyah defter. Böyle arasını açıp göstereyim. Bu defter böyle siyah bir defter. Sırf bunun için gri bir tane şey aldım. Kalem aldım ama hiç kullanmak nasip olmadı daha. Neyse bu şekilde buradan devam edelim. Burada bir tane ne denir buna? Koltuk var. Koltuk mu diyeyim artık? Yatak da oluyor bu arkadaşlar isterseniz. Bu arayı açıyorsunuz. Bu genişliyor, uzuyor. Buralarda çekmeceler var kıyafetlerinizi koyabileceğiniz. Yastıklar var. Bilgisayarımı şarj ediyorum. Şunu da söyleyeyim. Bu bilgisayarı ben Amerika'dan aldığım için Türkiye prizine olmuyor. Ve ben Amerika'da kazıplanıp 50 dolara yakın para verdiğim dönüştürücüyü kullanıyorum. Bir ara tekledi. Allah'tan tekrardan düzeldi. Neyse, morali bozmaya gerek yok. Burada arkadaşlar caddelerde rüzgar parçasını çalmasını bildiğim bir tane gitarım var. Eğer isterseniz onu da çalabilirim. Burada küplerim var. Küplerimin tamamı değil. Küplerden anlayanınız varsa bilir. Çocukluğumdan beri biriktirdiğim burada küpler var. Ama İtalya'ya gidince bir küp koleksiyonu yapmak istiyorum. Evet, devam edelim. Burada boy aynası var. Şöyle göstereyim. Burada bir <laughs> kendinize bakabilirsiniz yani. Burada giriş kapısı var. Bu Amerika'dan aldığım terliklerim. Burada işte yerde kullandığım dumbbell'lar var. Bu çekmeceler genelde boş. Sadece üst ikisi dolu. Şöyle göstereyim. Burada ablamın kitapları, yani çok öncedeki kitapları. Ben YKS'ye çalışmıyordum. Sadece bunları çözeyim diye almıştım. Zaten çoğunu da çözdüm. Burada arkadaşlar benim SAT'ye nasıl çalıştığımı soruyordunuz. Şöyle söyleyeyim. Burada da bir tane plaka kalmış. Ben arkadaşlar SAT'nin Amerika'da, Türkiye'de çıkmış tüm sorularını internetten araştırdım. Buldum. Onlara gittim kırtasiyeden bu şekilde bir tane defter yaptırmaya karar verdim. Yani bildiğiniz deftere soruları çektim.
Burada çözmeye başladım. Zaten soru cinsleri genelde hep aynı oluyor. Mesela bu soruyu yanlış yapmışım. Bilmiyorum ne zaman çözdüm bunu ama A ya da B demişim. D çıkmış çok saçma olarak. Ben bu şekilde çalışıyordum. Bilemediğim soruları hep aynı cins olduğu için diğer teste daha çok yoğunluk veriyordum. Evet, bunlar bu şekilde. Böyle göstereyim. Çalışanlarınız varsa eğer bu şekilde çalışmalarını ben tavsiye ederim. Bilmiyorum nerelerde yanlış yapmışım ama. Neyse, bunu kapatalım böyle. Bundan daha bir sürü var. Böyle 10'a yakın tane çektirdim ben. Silikon tabancası var. Bunun silikonu bitti. Duvardakileri o yüzden yapıştıramadım ama yeni bir tane silikon aldım. Ondan sonra burada arkadaşlar Instagram'a post attığım şey var. Plaka var. Bunu da post atmıştım. İsterseniz Instagram hesabımı şuradan bir yerden takip edebilirsiniz. Koyarım oraya. Bunları göstermeme gerek yok zaten. Burada hiçbir kitabı benim olmayan bir <laughs> tane kitaplık var. Bunun neden böyle olduğunu söyleyeyim. Çünkü bu kitaplık normalde bu taraftaydı. Gitar, ayna falan bu taraftaydı. Ama bunun yerini değiştirmek istedim. Bu tarafa koydum. Koyunca böyle ağırlığından dolayı burada vidaların bir tanesi oynadı. Bu vida da özel bir vida, böyle çift taraflı, hem oraya hem yukarıya bakan bir vida. Ya ondan getirmemiz gerekiyor ya da özel olarak aramamız gerekiyor. O yüzden buraları boşalttık. Bu ikisi birbirinden uzaklaşınca bu aradaki şeyler tutmuyor. Bunların böyle durmasının sebebi bu. Burada bir tane gardırop var işte. Üst tarafta valizler var. Şöyle açayım göstereyim. Aa, bu taraftan gözükmüyor. Arkadaşlar şöyle üst tarafta valizler var. Büyük ihtimal ben İzmir'e giderken bu sarı valizi götüreceğim. Hem küçük hem rahat hem eşyalarım ona sığar. Yani çantayla, tek çantayla gitmem biraz mantıksız olur gibi duruyor. Çünkü zaten bir sürü belgem falan var. Riske atmaya gerek yok. Buralar boş zaten. Şurayı göstermeme gerek yok. Dolu olan tek kısım bu sağ taraf. Her seferinde de çarpmazsın ya. Burada arkadaşlar eşofmanlarım var. Kışlık işte kapşonlu olsun, kazak olsun, o tür şeylerim var. Kıyafetlerimin çoğu zaten yukarı katta olduğu için buraya az şey getirdim. Burada arada kaldığım için yukarı çıkmama gerek kalmasın diye buraya getirmiştim. Burayı çok açıp göstermeyeyim işte şortlarım, iç çamaşırlarım falan var. Bu tarafta da oraya sığmayan tişörtlerim var. Arkadaşlar şu tişörtü ben Amerika'da futbolda giyiyordum. Her seferinde bize bu okulun tişörtüydü. Golf futbol yazıyor. Her seferinde her oyunda bunu giydiriyorlardı. Bu da böyle anı kaldı. Hiç buraya gelince giymedim. Üzerinde maskeli hatta, bu çok güzel bir tişört. Bu şekilde. Bu sağ tarafta bunlar var. Orta taraf boş. Sol tarafta da buraya sığmayan kitaplar var. Orayı da göstereyim. Eğer yarın açabilirsem. Burada arkadaşlar yamulmuş bir tane Eyfel Kulesi var. Paris'e gitmeden kuleyi yamultmuşuz. Kitaplar var yine benim değil. Şu arkadaşlar benim günlüğüm yani. Bunu ben ilkokulda falan tutuyordum. İçinde çok fazla anı var. Burada IELTS CD'leri var bu şekilde. Bu kitabın altında işte IELTS kitaplarım var. Aa, bunu göstereyim. Bu ne arkadaşlar? Bunu birazdan göstereyim. Burada SAT'ye çalışma kitaplarım var. Bu dediğim gibi daha fazla çektirdiğim dediğim kitaplar. Bunların hepsi az önce gösterdiğim testle aynı. Bunlar arkadaşlar benim Amerika'dan aldığım belgeler. Mesela bu CHI'den gelmiş benim için. Bu arkadaşlar şöyle tutayım, sanırım ters geldi.
Bu Hak Family benim host aileminmiş bu ama ben hepsini aldığım için, bakmadan aldığım için bende kaldı. Oraya gidince götüreceğim bunu. Bu mesela neymiş? Varsity Wrestling'miş. Bu güreş için arkadaşlar. Güreş için bir belge, ödül belgesi. Bu JV futbol için bir ödül belgesi. Bu da Varsity Wrestling için ödül belgesi. Bu şekilde göstereyim. Bunu da SHI hediye etti. Her öğrenciden böyle mektup istediler. Benden zorla istediler. Ben de yazdım. Fotoğraflarımı da koyup böyle çerçeveletmişler. Bir yere asmadım daha ama bu şekilde. Ve benim en sevdiğim yere geldik arkadaşlar. Bu kitap. Bu kitapta gerçekten bir sene var yani. 2020-2021 SHI yıl kitabı mı deniyor bilmiyorum artık. Şöyle göstereyim. Burada tüm değişim öğrencileri var arkadaşlar. Benim bölgeme gelen. Mesela İtalya'dan bir tane çocuk. Bilmiyorum bu nasıl okunuyor. İtalya'ya gidince öğrenirim inşallah ama Agabi Family'sine gitmiş. Burada mesela Bekir Suçıkaran from Turkey to the Hak Family var. Hak Family'sine gitmişim ben. Burada mesela Doğa var Türkiye'den. O da Palmer Family'ye gitmiş. O da ailesini değiştirmişti sanırım bir kere. Bilmiyorum burada hangileri yazıyor ama benimki ikinci ailem yazıyor. Burada Türkiye'den Zilan var. Fotoğraflarını zaten size teker teker göstereceğim. Buraya gelen öğrencilere hoş geldiniz falan diyorlar. Burada ben varım, Bekir Turkey. Arkadaşlar şu çocuk var ya, Nanami, benim oda arkadaşım. O benden önce geldi. O bu fotoğrafta da var, şurada gördüğünüz gibi. Havaalanında beni karşılamaya geldi. Arkadaşlar size Nanami ile ilgili bir tane anımdan bahsetmek istiyorum. Bilmiyorum daha önceki videolarımda söylemiş olabilirim ama tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi Amerika'ya geldiğimin ikinci bilemediğiniz üçüncü günü. Bununla biz aynı odada kalıyoruz. O bir yatakta kalıyor, ben bir yatakta kalıyorum ama aynı odadayız. Odada bir tane masa var. Masayı falan ortak kullanıyoruz. Neden söyledim bunu bilmiyorum ama böyle çocuk arkadaşlar birden soyunmaya başladı. Odada ben de varım yani. Bildiğin gözümün önünde çocuk soyunmaya başladı. Çırılçıplak baştan aşağı soyundu yani. İnanamadım gözüme. Dedim sen dedim ne yapıyorsun? Niye soyunuyorsun böyle dedim. Çocuk üstümü değiştiriyorum dedi. Ya bunlar da bu şekildeymiş yani, böyle bir ne diyeyim adet mi varmış, çırılçıplak soyunuyorlarmış, hamama da bu şekilde giriyorlarmış diye biliyorum ben. Ya dedim bir daha bunu bu şekilde yapma lütfen dedim. Git özel bir yere git, git tuvalette giyin dedim çocuğa. Çocukla zaten biz çok fazla kalmadık. 2 ay civarında falan kaldık. Anlaşamadık işte, o ben diyorum çok soğuk, o diyor çok sıcak. Hem klimayı hem pencereyi açıyordu böyle. Ben de üşüyordum yani. Bu birinci anlaşmazlık işte, lamba olsun ne bileyim, o erkenden uyuyordu, ben geç uyuyordum, lambayı kapat kapatma kapat kapatma. Bu şekilde anlaşmazlıklar oluyordu. Ben de ailemi değiştirmek zorunda kaldım. Evet, anımız buydu arkadaşlar. Devam edelim. Evet, kitap bu şekilde. Ben göstereyim size, eğer okumak falan isterseniz buradan okuyabilirsiniz. Bu Zilan arkadaşlar. Türkiye'den.
Bu Doğa, hatta videomda vardı. Bu da Katerina, bu İtalya'dan bir tane kız. Bununla da bir tane videomda vardı. İşte İtalya'dan bu sene gelen çok kişi vardı. İtalya, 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 İtalya. Bir de ben gideyim onların ülkesine bakalım. Burada ben varım arkadaşlar. İlk sayfaya beni koymuşlar. En son benim vermeme rağmen fotoğraflarımız var burada. Bu mektubu ben yazmıştım. Ne yazdığımı bile şu an unuttum. Bu şeyle aynı mektup. Bu çerçevelettikleriyle aynı mektup. Diğer değişim öğrencilerin yazdıkları mektup da burada. Bu arkadaş herhalde anlatamamış, içini dökememiş. İnce ince yazmış oraya. İşte fotoğrafları var. Bu Doğa mesela, bunu Doğa yazmış. Bu şekilde göstereyim size eğer okumak isterseniz bunları. Okuyabilirsiniz. Burada fotoğraflar var. Herkesin işte teker teker ayrı ayrı fotoğraflarını koymuşlar. Şöyle bakalım. Burada ben varım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısacık bir işim çıktı. Hemen oraya gidip geldim. Burada benim fotoğrafım var gördüğünüz gibi. Aynı teknede burada Nanami'nin fotoğrafı var bir tane. Ondan sonra burada ben mantı açıyorum. Host babamla birlikte. Bu host kardeşim. Yanımda da host babam vardı. Burada Margarita var. Aynı kız burada da var. Bu da İtalya'dan gelen bir tane arkadaş. Böyle geçeyim göstereyim. Burada da biz varız. Evet. Bu host babam. Bu host kardeşim. Bu host kardeşimin kız arkadaşıydı. Şöyle göstereyim. Bu da böyle bir kitap. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Güzel bir anı olarak kaldı. Arada böyle açıp bakıyorum hatta. Aynısını tekrar mı basmışlar buraya? Evet, aynı sayfayı sanırım tekrardan basmışlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında bavulu hazırlama videosunu da buraya ekleyecektim ama zaten bir haftalık gidiyorum. Belki bir hafta bile kalmayacağım. Az bir eşya götüreceğim için onu çekmek istemedim. İnşallah İtalya'ya giderken büyük bir bavul hazırlama videosu gelir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.